Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle aldığım üç D kalemle neler yaptığımı göstereceğim. İki tane bunu böyle gözlükten yapmıştım. Arkadaşıma da yaptım. Onunki yeşildi. Bunun yeşil hali. Üstünde onun adı yazıyor. Gözlük gayet güzel oluyor. Şöyle. Gözlük böyle. Böyle bir karanlıkta parlayan arabamız var. Bu karanlıkta parlayanları sonra size karanlıkta da göstereceğim. Bir tane Minecraft elmas kılıç. Fışık fışık. Bir tane Minecraft kazma. Elmas kazma. Bir tane böyle bir bıçak. Fışık. Böyle kavruluyor. Bir tane de en büyüklerinden Among Us. Ee, şunlar üç D yazıcıdan çıktı. Benim üç D yazıcım yok. İki tane filament alınca yanında geldi. Karanlıkta parlayan filament. Bir tanesi de şöyle. Çok tatlı. Hoşuma gitti. Bir tane şöyle ağzı olmayan kuru kafa yaptım. Nasıl olmuş? Bir tane de nedenini bilmeden bir tane şöyle küp yaptım. Gelin size üç D kalemi göstereyim. üç D kalem şöyle aldım. İçinden bunları ben kendim aldım. İçinden şu poşetten üç şu poşetten üç üç farklı renkte şey filament çıktı. Bir tane kalemi koyacağı, kalem koyacağı. Tagozu kendiniz yap, takıyorsunuz. Onlar vermiyor. Ben kendim taktım. Kabloyu ama onlar veriyor. Kalem şöyle. Şurası aşağı geliş, aşağı gelişini bir de hızını art, ay ne hızı şey sıcaklığını arttırıyor. Burası hızını art, hızını arttırıp yavaşlatıyor. Aşağıdayken hı, yavaş, üstteyken hızlı oluyor. Pardon, buralar, burası aşağı indiriyor, burası yukarı çıkartıyor. Buradan da P L A bir de A S B var. P L A'yı seçtiğinizde yüz doksan dereceye kadar, A B S'yi seçtiğinizde iki yüz on beş